MyCryptoRadio Haber.
Dünyanın en zengin iş adamı koltuğuna yeniden oturan Elon Musk son dönemde büyük ilgi gören yapay zeka konusuna da el attı. Musk'ın özel bir ekip oluşturmak için çalışmalara başladığı belirtildi. Musk'ın bu anlamda görüştüğü en önemli isimlerden birinin de Google'ın çatı şirketi olan Alphabet'e bağlı DeepMind All biriminden kısa süre önce ayrılan Igor Babushkin olduğu ifade edildi. İkilinin birkaç kez bir araya geldiği ve bir ekip oluşturma konusunda istişarelerde bulunduğu kaydedilirken şu an içinse somut bir plan üzerinde anlaşılmadığı belirtiliyor. Konuyla ilgili bilgi sahibi olan kişilere dayandırılan haberde ayrıca Babushkin'in henüz Musk'la tam bir anlaşmaya varmadığı ve Musk şirketlerinden biri için çalışmadığını söylediği belirtildi. A B D'nin en önemli finans medya kuruluşlarından biri olan ve hatta Binance'ın geçen sene iki yüz milyon dolar yatırım yaptığı Forbes'a Ziho'dan tepki geldi. Kendileriyle alakalı F U D yaratılmak istendiğini söyleyen Ziho, haberin başlığında bile bizi F T X'le aynı kategoriye koymayı amaçlıyorlar. Ancak biz farklıyız, biz zaman sınavını geçtik. Aralık ayında kullanıcılarımız milyarlarca dolar çektiler. Ben o dönem Dubai'deydim ve sosyal olarak arkadaşlarımlaydım. Rezerv kanıtını getirdik. Vitalik'in önerisiyle sıfır bilgi kanıtını da kullandık. Kullanıcılarımızın güvenlik ve mahremiyetini ön planda tuttuk. Binance her zaman kullanıcı fonlarını birebir oranda tutar ama benim Çin kökenimi de yine ön plana çıkarmışlar. Sanki bu çok önemliymiş gibi temeli olmayan haberler yazmasından ötürü Forbes konusunda hayal kırıklığı yaşamaya devam ediyorum. Güvenilirliklerini de kaybediyorlar dedi. MyAlgo uygulaması Twitter hesabından yaptığı açıklamayla kullanıcılarından anahtar kelime oluşturulmuş cüzdanlardan fonlarını çekmelerini istedi. Yapılan duyuruda MyAlgo'nun hack saldırısına uğradığı, hackerların ve hatanın nerede olduğunun halen tespit edilemediği bilgisi verildi. Twitter'da ZachXBT olarak bilinen kripto araştırmacısı da yaptığı çalışmalar sonucunda dokuz nokta iki milyon dolarlık fonun çalındığını tespit ettiğini söyledi. ZachXBT'ye göre ise on dokuz nokta beş milyon adet algo ile üç buçuk milyon U S D C çalındı. Kripto para borsası ChangeNow'da yaptığı açıklamada çalınan fonların bir buçuk milyon dolarını ele geçirdiğini ve dondurduğunu duyurdu. Algorand Vakfı yöneticisi olan John Wood da toplamda yirmi beş hesabın saldırıdan etkilendiğini düşündüklerini aktardı. Visa ve Mastercard'ın kripto para sektörünün itibarını kaybetmesi nedeniyle bir piyasa düzelene kadar yeni kripto ortaklığı planlarını erteleyeceklerini aktardı. Mastercard sözcüsü konu hakkında yaptığı açıklamada blockchain teknolojisine ve bu teknolojiyi kullanarak mevcut sistemdeki eksiklikleri gidermek amacıyla daha verimli sistemler oluşturmak için çabalamaya devam edeceğiz dedi.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira seksen yedi kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira sekiz kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz altı lira, çeyrek altın bin yedi yüz yetmiş dokuz lira, yarım altın üç bin beş yüz elli dokuz lira, tam altın ise yedi bin yüz on sekiz lira. Gümüşün gramı on iki lira elli beş kuruş, Brent petrol seksen üç dolar altmış yedi sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.